Ee, bu sene e, tabii ki malumumuz kuraklık var. Tamamen iklim değişikliğinden dolayı. Ee, şu anda fıstık hasatındayız. Ha, çiftçilerimiz de burada. Bu sıcağın altında tabii çalışmak zorundalar. Fıstık hasatı yapıyorlar. Fıstığımız da malum bu sene yoktur. Hem yok yılı hem de kuraklıktan bir de sonradan don vurdu. Şehit Kamil'de de bizim otuz dokuz tane köyümüzde hiç kalmadı. Yani fıstık hiç adıyla kalmadı. Buralarda da şu anda varsa da e, maliyetleri çok alıyor bunun. Hani fıstık ağacı tutkun olsa işçi az gider. İşçi maliyeti artıyor. Bunun tabii çütü var, gübresi var, budamı var. Bayağı bir maliyetli bir iş. Ha, Gaziantep'te hububatta da e, sulanmayan arazilerde hep çiftçilerimiz e, sürdüler. Buğda arpa olmadı. Sulanmayan yerlerde. Sulanan yerlerde de aldıysa da gene rekoltemiz gene düştü. E, Antep genelinde aslında Güneydoğu bölgesi olaraktan bizim bu bölgesi fıstık bölgemiz. Ama Gaziantep'te bu kuraklığın içerisinde yer almakta. Ee, sağ olsun bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız, e, Milletvekilimiz Ali Şahin barajın suyunu bara alacaklar inşallah. Onun ihalesi yapıldı. Bir an önce o suya kavuşursa yani bize yeter ki su olsun, üretim olsun. Yani benim ilçem olsun, öbür ilçe olsun, öbür il olsun hiç önemli değil. Türkiye'de yeter ki üretim olsun. Sulamaya biz daha çok önem verip yatırımlar durup bir an önce e, imkan olan barajlardan sulama kanalları yaptırmamız lazım. Yani bu sene çiftçiyi doğru yönlendirmemiz gerekir. E, bölgesel tarım, e, sağ olsun Tarım Bakanı bu geç kalmış bir olay ülkemizde. Çiftçinin e, yani bu sene ne para ettiyse çiftçi ona yönlendiği için çiftçi zarar etmekte. Çiftçi bir sene zarar etse çiftçi beş senede doğrulamaz. Ya çiftçiliği bırakıyor ya da doğrulma şansı hiç yok. Onun için biz bölgesel tarım yapıp sen şu kadar soğanı ek, şu kadar patates ek. Ya bu sene karpuzcuların hepsi zarar etti. Yazık yani, günah. Çiftçiye biz ürünü zarar ettirmememiz lazım. Tarım teşkilatı şu kadar ihtiyacımız var diye sen şu bölgeye buğday ek, sen şu bölgeye şunu ek diye biz çiftçiyi doğru dürüst yönlendirmemiz gerekir ki çiftçi zarar etmemeli. Az maliyetten çok ürün alma gayretinde olmalıyız. Çiftçinin yanında ziraat mühendisleri, tarım il ilçe çiftçinin sahada olması gerekir. Bir kısmı yanlış ilaçlama yapıyor hala da. Bir kısmı zamanında ilaçlamıyor. Onun için bir çiftçinin her sürekli e, devlet olarak ziraat mühendisleri Çiftçinin yanında olmalı, çiftçiyi yönlendirmeli ki üretim artsın.
Şimdi ben bir tarım işçisi olarak, bir elçi olarak Antep'in dört bir tarafını gezmekteyim. Ve her tarafta bir kuraklık var. Artı zirai ilaçları, gübre falan çok pahalı bunlar. Mazot çok yüksek. Çiftçilerimiz tam verim alamıyor. Verim alabilmesi için de her şey yüksek, pahalıdır. İşçi maliyette bindiği zaman tarım işçileri de yüksel, yükselmiyor fiyatları. O zaman maliyet artıyor. Maliyet arttığı gibi işçiler bir şey kazanamıyor burada. İşçiler çok düşük gömmeye çalışıyor yani. Soğan tarlada beş lira, patates beş lira, domates beş lira. Hiçbir şey par etmiyor. Soğancıların soğanları tarlada kaldı. Bütün bunlara mesela biz işçi götürüp getiriyoruz. Adamların malları tarlada kaldı. Buğday, pamuk dört yıldan beri aynı fiyat. dokuz, on, on iki, on üç. Yani daha yukarı çıkmıyor. Bugünün şartlarına göre çok düşük. Mazot elli altı lira. Yani çiftçi ne yapacağını bilmiyor artık. Çiftçi gerçekten zor durumda. Özellikle mazot, ilaç, gübre çok pahalı, yüksek yani fiyatları. Bu sene fıstıkta zayıf, yarıya yani. Bir bölge, birçok bölgede hiç yok. Don vuran bölge var, kuraklık olan yer var, yağış almayan bölge var. Birçok bölgelerde fıstık çok nadir yani bu sene. Kazanç zayıf. Hele hele bir de işçi tarafından kazanç çok zayıf.